Merhaba arkadaşlar, Bengül'ün Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de gül reçeli videosu çekmeyi düşünüyorum. Güllerimi yine topladım. Sirkeli suda yıkıyorum. Bekleteceğim birazcık. Güllerimi yıkadım. Aldım yine buraya bir bezin üzerine kurusunlar, süzülsünler diye. Şimdi tek tek şu beyaz yerlerini ayıklayıp kesip alacağım bir kabıma. Şu kökünü aldıktan sonra şu beyaz kısımlarını kesiyorum. Acımsı tat vermesin diye buraya alıyorum. Kırmızıdan da yapalım. Çok güzel kokuyor yalnız pembe güller. Sarmaşık güller. Bu ara ben önceki hafta kurduğum sirkemi de her gün karıştırıyorum ki sirkemiz olsun. Evet, hazır. Güllerimi kaba alıyorum. Sirkeli suda bekletip yıkayıp süzdürdüm, kuruladım. Beyaz kısımlarını kestik. Şunları alalım. Üzerine şöyle bir e, kupa fincanla şeker, üç dört yemek kaşığı kadar ve bir tane yarım limonun suyu. Yarım limon suyu var. Bayağı suluydu benim limonum. Bunlarla beraber iyice yoğuracağım. Ezilecek. İçerisine bilerek birkaç tane de kırmızı gülden koydum. Renkleri güzel olsun diye. Reçelimin rengi güzel olsun diye. Ama pembe gülüm çok güzel kokuyor. Kokuyu veren pembe, rengi veren kırmızı gül olacak. Ben bunu böyle iyice yoğurayım. Yaklaşık beş dakika kadar yoğurdum. Çok güzel suyu çıkıyor. Kokusu da tabii. Şimdi bunu ben streçleyip bekleteceğim dolapta. Veya gölgede serin bir yerde. Gül yaprakları mayalanmayı bekliyor. Buraya tencereme klasik bardakla dört bardak şeker dolu olsun. üç bardak da su ekleyeceğim.
Üçüncü bardağı da ekledim. Kaynamaya çıkınca yaklaşık bir yarım saat kadar, yirmi yirmi beş dakika kadar bakacağım yoğunluğuna göre. Yoğun bir şerbet elde edeceğiz. Şerbetim kaynamaya başladı. Şimdi altını biraz kısıyorum. Ve dediğim gibi yavaş yavaş bir yarım saat kadar iyice ağdalaşıncaya kadar kaynatacağım şerbetimi. Yarım saat alarm kurdum. Kaynadı. Bayağı ağdalaştı. Bu da sulanmış. Şöyle içine boşaltalım. Bir on on beş dakika kadar kaynatacağım. Bir iki dakikada limon sıkıp onunla kaynatacağım. Ondan sonra olacak inşallah. on beş dakika kaynattığım reçeli şimdi bir yemek kaşığı da limon suyu ekleyip bir taşım da bununla karıştıracağım, kaynatacağım. Buzluğa cam kasemi koydum. Yoğunluğunu onunla değerlendireceğim. Sonrasında kavanozlayacağız inşallah. Rengi hiç gördüğünüz gibi değişmedi. Kıpkırmızı mis gibi. Buzdolabında soğuttum. Kaseye alacağım. Şöyle sıvı kısmından bakalım şimdi yoğunluğuna. Bence gayet iyi yoğunluğu. Son bekleyince de katılaşıyor çünkü. Şimdi kaldırıp kavanozlayabiliriz. Rengi de gördüğünüz gibi pespembe mis gibi. Deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun diyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve başka videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.